Sevgili seyirciler, insanoğlu bir yolcudur ve her yolculuğun bir sonu vardır. Bu yolculuk ruhlar aleminden anne karnına, oradan dünyaya. Çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre ve haşirden cennet veya cehenneme. Ebede kadar yolculuğu devam edecektir. İnsan bu yolculukta yolcu olduğunu unutmamalı. Zira her türlü hatanın başı, insanın bu dünyada kim olduğunu, nereden geldiğini ve nereye doğru gittiğini bilmemesi veya bunu düşünmemesidir. Gideceği son ve ebedi aleme göre azığını hazırlamamasıdır. O zaman kendimize soralım. Gideceğimiz yerde hoş karşılanmamız için gerekli ve yeterli hazırlığımız var mı? Bunu düşünmemiz ve hazırlığa başlamamız için yarın çok geç olabilir. Çünkü ölüm hepimize ansızın gelir. Kabir amel çeyizlerinin sandığıdır. Bu amel sandığı bizi sevindirecek şeylerle mi dolu, yoksa üzecek ve mahcup edecek şeylerle mi? Kendini kabirde sayıp amel sandığını kontrol eden, hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çeken, hayatı dikkatli, hesaplı ve istikamet içinde yaşama imkanını elde eder. İşte bu rüyada amel sandığını kontrol imkanı kendisine bahşedilen bir insanın karşılaştıkları, yaşadıkları ve sonucu. Hep beraber seyrediyoruz.
Al bakalım.
Bana bir içki ver.
Sen de sağ ol.
Hadi. Hadi.
Gene nereden buldun parayı Galip?
Sana ne be? Nereden bulduysam buldum.
Gel vazgeç artık şu zıkkımı içmekten. Bak kalbim ağrıyor deyip duruyorsun. Genç yaşta bu meret öldürecek seni. Öldürecek.
Ölmem ben, merak etme. Yanımda içkim olduktan sonra. Ver şunları ver, uzatma lafı.
Tamam tamam al hadi al.
Bunlar sayesinde yaşıyorum ben be. Ne ölmesi. <laughs>
Yazık senin gençliğine. Yazık senin ailene.
Canınız mı çekti yoksa? Boşuna benimkilere sulanmayın. Ne oluyor be? Bu kalbimin adilik yapmaya başladı. Aa!
Hemşerim hemşerim iyi misin?
Kalbime bir şey oluyor.
Pis sarhoş, ben de seni adam sanmıştım be. Heh.
Dur ya. Dur gitme. Gidersen git. Benim içkim bana iyi gelir. Gördüm, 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 gördüm.
Neredeyim ben? Bu tahtalar neyin nesi? Nereye girdim ben böyle? Çıkarın beni! Çıkarın beni buradan! Kim soktu beni buraya? İmdat! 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 Kurtarın beni! Kurtarın beni buradan! İmdat! Kimse yok mu? Çıkarın beni buradan! İmdat! Kimse yok mu? Niye cevap vermiyorsunuz? Yoksa... Hayır. Hayır olamaz. Hayır. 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 Ölmüş olamam. Hayır. Ölmedim ben. Hayır. Ölmedim. Hayır. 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 Mezarda mıyım ben? Olamaz bu. Ölmedim ben. Ölmüş olamam. En son bankta oturuyordum. Sonra kalbim sıkışıyordu. Gerçekten öldüm mü ben? Hey! Aç lan şu kapıyı kepaze karı! Aç şunu yoksa gebertirim seni!
Anne, anne korkuyorum. Anne, anne çok korkuyorum.
Korkma yavrum korkma. Ben yanındayım.
Bana bak teyze. Kapıyı açmazsan öldürünceye kadar döverim sizi. Duydun mu? Açın ulan! Açın diyorum size!
Ne olmuş, ne olmuş? Ay baksana kesin içmiş yine bu adam ya.
Açsanıza, kime söylüyorum ben
Kapıya
Kadının bu
ya? Size
dayanmış
adamdan çektiği.
diyorum lan, açsanıza kapıyı!
ya, yazık ya. Korkma yavrum korkma, giremez içeri.
Açın aç! Hadi!
Haline bak, şuna baksana, ne yapacağız şimdi?
Ya, açın bak, kıracağım kapıyı!
Ne bileyim ben. Galip rahat bırak bizi, git buradan artık.
Bırak peşin.
Niye açmıyorsun lan kapıyı? Sağır mı oldun?
Yapma Galip. Lütfen git. Bak çocuk ölecek neredeyse korkudan.
Kapıyı açmazsan korkuyu o zaman görürsünüz. Aç diyorum kapıyı, sabahtan beri bekledim
Şu adamın yaptığına bak. Yetmedi kadıncağızın çektiği.
Bilmiyorum ki ne yapacağız.
burada. Hadi be ağaç olduk hadi.
Kuduz köpeğe dönmüş ayol bu.
Aynen, aynen kuduz köpek gibi.
Bak sen tatlı dilden anlamaz mısın? Ne istiyorsun bizden? Bak rezil olduk herkese. Rahatsız olacak komşular.
Başlatma lan komşulardan. Aç dedim kapıyı. Para lazım bana, para.
Sana kapıyı açmam bundan sonra. Bu eve giremezsin. Yavrumun rızkını yedirmem sana. Git başka yerden bul aradığını.
Anne!
Öldürürüm ulan.
Anneciğim! Anneciğim!
Bana bak, öldürürüm ulan seni.
Öldürsen de açmam. Giremezsin bu evden içeri.
Bırak annemi!
Ah!
Deli etme beni, ne diyorsam onu yap.
Ne olacak?
Hadi, hadi.
Öldürecek kızı, gidip polis çağır.
Tamam.
Umurumda değil ev. Al da başına çal. Bana para vereceksin. Yoksa kafanı kopartırım senin.
Ne olur anne, ne olur verelim, bıraksın yeter ki seni.
Masanın üstünde cüzdan.
Hadi çabuk. Al getir. Hadi çabuk. Ver hadi.
Kardeşim bıraksana kadını. Bırak dedim sana. Sen ne biçim... Ay.
Defol başıma be.
İyiyim yavrum.
Canın çok yandı mı anneciğim, iyi misin?
Tamam korkma. Korkma ben iyiyim.
Şimdi gidiyorum ama bu eve girmesini de bilirim ben.
Tamam yavrum.
Almıyor.
Ağlama.
Şu var ya şu. Dünyanın en güzel şeyi. Bunun gibi zevk var mı ihtiyar, söyle. Hey! Kime diyorum be? Şunun rengine bak sen. Hayat pınarı, hayat. Şşş! Sızma, sızma.
Sen ne diyorsun be? Ömrümü çürüttü o zıkkım benim. Bırakamadım. Kopamadım ondan.
Kopup da ne yapacaksın? Ot gibi mi yaşayacaksın sonra?
Taş olsam ye. Pis bir et yeri oldum işte şurada.
Bak sen harbi sarhoş olmuşsun ihtiyar. Dediğini kulağın duymuyor. Asıl bu ömrü ömür katar, ömür.
Benim yıllarıma yazık oldu. Hayatım hep böyle rezalet içinde geçip gitti. Sen daha gençsin.
Dinle beni. Vazgeç bu zehirden. Başlangıçta aslan sütüdür. İç dediler. Görüyorsun işte. Aslan niyetine pis bir
Allah Allah.
Say yaşlar be.
Burayı mesken tuttu bunlar.
sürüngen oldu.
Vallahi billahi her gece her gece nedir kardeşim ya?
Nedir bunlardan çektiğimiz ya? Dolaşamayacak mıyız?
Ulan bana bakın.
Allah Allah.
Hadi be oradan hadi.
Delikanlı, yalan mı dedik?
Nedir bunlardan çektiğimiz ya? Bırak onları ya.
Şu haline bir baksana.
Başımızı belaya sok.
Ne varmış halimde?
Çirkef bizi de çirkef yapacak.
Pislikten farkı mı var?
Kimmiş pislik? Ağzını topla moruk.
Kimseden lafımı sakınacak halim yok benim. Daha da beter. Elikten, bitten farkı yok işte.
İleri gittin ha. Sus artık sus.
Hayvanlar bile senden temiz. Pislik içindesin. Pislik içinde yaşayacaksın ve pislik içinde öleceksin.
Ne oluyor orada ya? Bak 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 bak.
Yine kapışmışlar bunlar. Koş koş şuna bir bakalım koş.
Bak aha. Biri yatıyor bak bak bak. Öbürü nerede?
Öbürü yok.
Oh, vay vay kafası kanıyor bu adam be.
Ölmüş mü?
Dur bakayım nabzına.
Bir bak bak bak.
Yok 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 yaşıyor.
O zaman bir ambulans çağır.
Var mı numara?
Bir telefon aç.
Aç aç. Bak
Nedir bunlardan çektiğimiz ya?
Yaşıyormuş.
Aman be abi ya.
Her akşam her akşam ya.
Geberesice moruk.
Kendi pislikleri yapıyor.
Allah Allah.
Yaşamıyorum artık. Mezardayım, toprağın altında. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Kurtarın beni, çıkarın. Yaşamak istiyorum. Kurtarın. Lütfen. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin, çıkarın. Çıkarın. Yaşamak istiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Neredeyim ben? Neresi burası? Neredeyim ben?
Hayır. Hayır. Hayır, oraya giremem. Girmem oraya.
Oraya girmemek için ne yaptın?
Kimsin sen? Neredesin?
Düşün. Düşün. Şimdiye kadar ne yaptın oradan kurtulmak için?
Bir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece kötülük. Başka hiçbir şey yok. Ama uğraşmıştım ben. Uğraşmadım. İçki ver bana meyhaneci, bitti bu.
Abi vereyim mi?
Yok, verme. Önce parasını ver içtiklerinin.
Veresiye olsa olmaz mı bugünlük? Sonra getiririm mutlaka.
Bundan sonra veresiye yok sana Galip. Parasını verip alırsın içkini.
Para para. Nereden bulmalı şimdi?
Galip, ne yapıyorsun orada?
Din kültürü öğretmenimiz birkaç sure öğretti. Onları ezberliyorum baba.
<laughs> Din kültürü öğretmeninize. Boş ver onu. Gel sen buraya bakayım, gel. Gel oğlum, gel. Burada hayat öğretmenin var senin. Al bakayım şunu. Alsana oğlum. Adam dediğin barut, içki ve ter kokar. İç şunu bakayım hadi. İç oğlum, iç. İç oğlum. İç. Ulan ne pısırık adammışsın be. Yut şunu yut. <laughs> Aslanım benim be. Yaşamayı öğreneceksin işte. Böyle erkek gibi içeceksin. Yaşama sanatının ustası olacaksın. <laughs> Oh.
Usta oldum. Ama ne ustası belli değil.
Galip, hoş geldin evladım. <laughs> Korkuttun beni.
Niye? Erkek adam korkar mı hiç baba?
Dünyada düzen mi kaldı oğlum? Biz de işte.
Tamam tamam. Muhabbete gelmedim. Para lazım bana. Para.
Para mı? <laughs> Ne arar oğlum bende para?
Uzatma işte baba. Kirli çıksındır sen. Vardır bir kenarda.
Evladım, aldın. Elde avuçta ne varsa aldın zaten. Kalmadı ki. Yok.
Bir kez daha sormam bak. Ya para verirsin ya da...
Yazıklar olsun sana. Gelip bir el uzatacağın yerde, halimi bilip yardım edeceğin yerde bir de utanmadan para istiyorsun ha.
Baba sinirlendirme beni. Bir şeyler içmem lazım, uyuşmam lazım. Hadi çıkar paraları. Hadi çıkar paraları, çıkar. Çıkar.
Yapma oğlum. Dön bu zıkkımdan, yapma.
Bu zıkkımı bana veren sen değil misin? Konuşsana.
Elim kırılaydı da vermeyeydim.
Bir kere verdin. Şimdi de devamını getireceksin. Çabuk sökül paraları, çabuk. Hadi. Hadi.
Yapma evladım. Yok, yeminle yok.
Ne işe yararsa ki zaten.
Oğlum. Evladım dinle beni bak. Çok hata yaptım, çok. Ölüm iki adım uzakta bana. Gel sen dön bari bu yoldan da gözüm açık, vicdanım kül olmuş gitmeyeyim öte tarafa. Galip, dinle beni evladım. Seni ben ettim böyle bilirim ama sen bana uyma şimdi. Dön Galip, dön. Dön yavrum. Dön.
Hayat mı bu?
Canım, arabalara dikkat et yollarda, tamam mı?
Tamam anne.
Bak, senin eşofman paranı ayırmıştım. Bunu öğretmenine verirsin. Hadi koy cebine.
Peki anne.
Hadi gel yavrum. Hadi yavrum, Allah zihin açıklığı versin. Hadi güle güle.
Allah'a ısmarladık anne.
Güle güle canım.
Reyhan! Reyhan! Reyhan kızım! Reyhan kızım! Dur, bir şey yapmayacağım. Dur bekle beni. Dur. Yemin ederim kötü bir niyetim yok. Özledim seni kızım. Çok kötü günler geçiriyorum. Üzüyorum belki sizi ama...
Peki ne istiyorsun benden baba? Niye geldin?
Hasret giderelim be kızım. Bilirim. Annem beni affetmez ama... Bari sen de itme beni. İyice yalnız bırakmayayım. Canım kızım benim. Öyle özlemişim ki seni.
Baba ne olur bir daha eskisi gibi olma, tamam mı?
Kızım, sen iste yeter ki yavrum. Sen de özledin mi babanı?
Hı hı. Çok özledim babacığım.
Bak, istersen bugün okulu boş ver de baba kız bir şeyler yapalım ha? Ne dersin? Hadi. Anlat bakalım kızım. Okul nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor babacığım. Bütün derslerim pek iyi. Yarın da matematikten sınava gireceğiz. Ellerin titriyor baba.
Bak kızım, babanın durumu biraz kötüleşiyor. İlaç alması lazım.
Hasta mısın baba?
Hı hı. Babaşım sonra göğsüm de ağrıyor çok. İlaç almam lazım ama param yok. Sende harçlık falan vardır herhalde, değil mi?
İçki alacaksın değil mi yine?
Ne içkisi ya? İlaç dedim ya sana, ilaç!
Baba beni kandırdın değil mi?
Gel buraya gel, gidemezsin bir yere.
Bırak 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 beni bırak. Gideceğim.
Sıkıştırmıştır cebine, anan olacak uğursuz. Hani yok da? Hani?
Teşekkürler. Güle güle kullanın. İyi günler.
Anne, anne.
Reyhan kızım ne oldu sana?
Babam paramı aldı anne.
Ne? Nerede oldu kızım bu? Nerede buldu seni?
Kandırdı beni anne. Cebimdeki bütün parayı aldı.
Tamam, tamam ağlama. Gel şöyle. Gel içeri gidelim.
Ah Galip ah. Küçücük çocuğa bile yaptın yapacağını ya.
Neden o da başkalarının babası gibi değil anne? Neden bize acı çektiriyor hep?
Ah kızım. İçki diye diye battıkça battı kızım baba. Geri dönülmez yollara vurdu kendini. Tüketti ömrünü artık, tüketti. Allah'ım. Allah'ım sen ıslah et onu. Al yavrum.
Yaşıyorum işte, yaşıyorum. Ne gam ne tasa bu dünyada. Kedersiz, dertsiz yaşıyorum işte. <laughs> Bilmiyordum. Aklıma gelmiyordu ölüm. Allah'ım. Allah'ım. Senin adını bir kez olsun anmamıştım. Ben böyle olsun istemezdim. Bilmezdim. Allah'ım affet beni. Allah'ım. Yalvarırım bir şans ver bana ya Rabbi. Yaşamak. Ama adam gibi yaşamak istiyorum. Oraya böyle girmek istemiyorum. Büyük hata yaptım ama anladım. Ne olur. Allah'ım ne olur telafi etmeme izin ver. Beni oraya gönderme ya Rabbim.
Hemşerim, hemşerim kendine gel. İyi misin?
Neredeyim ben?
Fener sahilindesin. Kalk.
Ben ölmedim mi? Yaşıyor muyum?
Ne diyorsun kardeşim? Ne ölmesi ya?
Ama mezardaydım ben.
Bu gidişle yakında girersin zaten. Şu haline bak. Nerede deli var beni bulur zaten ya.
Ölmemişim. Yaşıyorum. Çok şükür Allah'ım. Çok şükür. Anladım Allah'ım. Anladım artık. Ne olur bana yardım et.
Şerbet bu. Tatlı. Tatlıcı geldi. Tatlıcı.
Dikkat et düşme, tamam mı?
Tamam baba.
Hadi tatlıcı geldi. Şerbet bu.
Hayırdır Mevlide? Niye baktın öyle?
Bilmem. Onca yaşanan şeyden sonra bize dönmen, bambaşka biri olman, inanılmaz bir şey. Mucize gibi geliyor bana.
Öyle. Şükürler olsun ki henüz çok şey kaybetmeden görebildim gerçekleri. Bu sedanın açıklaması yıllardır tatmadığım, aksine hep uzak kalmaya çalıştığım bu büyülü mana.
Gel.
Ses kulağa geliyor ama kalbe girmiyorsa işte orada azap başlıyor Mevlide. Aklımın kıyısına kadar gelen Cenab-ı Allah'ın, Efendimizin yoluna girmek yerine o iğrenç maddeye gömüldüm kaldım yıllarca. Ama kim bilir, belki bir ışık parçası kalmıştı da içimde. Yani nasıl diyeyim, elini uzatan, beni bütün esaretlerden kurtaran yine o oldu. Ve şimdi öyle güçlü hissediyorum ki o yolun güzelliğini.
Bazen insan yaşadıklarından çok şey anlıyor, değil mi?
Bazen de aslında yaşamadığını fark ediyor. Asıl ondan sonrası gerçeği anlatıyor ya. Hem de tamı tamına gerçeği.
Sevgili seyirciler, dünya hayatı bir rüyadan, bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Gerçek ve ebedi hayatsa ahiret hayatıdır. Akıllı insan her şeyiyle gelip geçici olan şu fani dünya hayatını ebedi zannedip onun zahiri cazibesine kendini kaptırmayandır. Hayatı yaşarken ölümü de düşünen ve ölüm ötesi ebedi hayatımız için hazırlık yapandır. Ötelerde geçerli olan akçe neyse onu biriktiren, bütün yatırımını buraya değil, ölümden sonrası için de yapandır. Hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çekendir. Hani güzel bir söz vardır. Son pişmanlık fayda vermez. Can bedendeyken hayat, hayatı bize verenin istediği şekilde yaşanmalı ki hem dünya hem de ahiret hayatımız cennetli.